Hazır. Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta Big Brown bir boy kadar geride kaldı ancak temposunu artırıp hemen grubun içinde yer buldu kendine. 2 numaralı Katma Değer ilk viraja gidilirken bir boy farklı önde, dışarıdan Jockey'nin de teşvikleriyle 1 numaralı Big Brown geldi ve daha viraja girilirken yakaladığı 2 numaralı Katma Değer'i öne geçti. Yarım boy gerisinde kaldı 2 numaralı Katma Değer Big Brown'un. Katma Değer'den bir boy geride. 4 numaralı Runner Bull 3. sırada. Runner Bull'un hemen dışına gelen Sharpa şimdi 3.lüğe girip 4 numaralı Runner Bull'u 4.lükte bıraktı. Onun yarım boy kadar dışında 6 numaralı Vancouver 5. Ondan yarım boy geride son sıradaysa 3 numaralı King Serkan var. 1 numaralı Big Brown temposunu yükseltti ve yarışa 4 boy farkla liderlik yapıyor. İkincilikte dış kulvarda 5 numaralı Sharpa var. Hemen içinde 2 numaralı Katma Değer 3. sırada. Katma Değer'den 1,5 boy geride iç kulvarda 4 numaralı Runner Bull. Runner Bull'un dışında 6 numaralı Vancouver 2 boy geride son sırada da 3 numaralı King Serkan sırasıyla safkanlar son 1000 metreye giriyor. Yarışın liderliğini 1 numaralı Big Brown sürdürüyor. 2,5 boy geride ikincilikte 5 numaralı Sharpa. Sharpa'dan yarım boy geride iç kulvarda 2 numaralı Katma Değer. Yarım boy gerisine dış kulvardan 6 numaralı Vancouver geldi. 1,5 boy geride iç kulvarda 4 numaralı Runner Bull, hemen dışında da 3 numaralı King Serkan sırasıyla atlar son 600 metreye girmek üzere. Virajda 5 numaralı Sharpa tempoyu artırıp geldi ve Big Brown'u yakalayıp 2,5-3 boyda fark yaparak virajı önde döndü. İkinciliğe dışarıdan gelen 6 numaralı Vancouver girmeye çalışıyor. Yanında 1 numaralı Big Brown var. İçeriden virajı 2 numaralı Katma Değer aldı. Daha geride 4 numaralı Runner Bull ve King Serkan da öndekilerle arayı azaltmaya çalışıyor. Sharpa tempoyu artırdı. Fark son 200'e girilirken 5 boya kadar çıktı. Liderlik 5 numaralı Sharpa'da. Dışta ikincilikte 6 numaralı Vancouver var. Yanında yine Big Brown, en dışta King Serkan son 100 metreye 5 boy farkla 5 numaralı Sharpa önde giriyor. Friends Gallop Anadolu koşusunu 5 numaralı Sharpa Ahmet Çelik'le kazanıyor. 6 numaralı Vancouver ikinci oldu. 1 numaralı Big Brown yarışı üçüncü bitirdi. Dördüncülük içinde 2 numaralı Katma Değer'le 3 numaralı King Serkan potoya beraber girdi. Koşuyu 5 numaralı Sharpa Ahmet Çelik'le kazandı.